Teknik Yardım kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Eren. Bugün Teknik Yardım kanalının ilk videosu. Ve işte sizlere bu videoda sizlere bu kanalda neler yapacağız, bunlardan bahsedeceğiz. Yanımda Eren ve Eftel var. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Tanıtın kendinizi 2 dakika hemen mi?
Evet, nasıl tanıtayım yani şimdi onun... Ya evet ya, o zaman nasıl tanıtacağımı oğlum anlayamadım.
Ya yaşını, adını falan söyle işte.
Ya evet, ben 14 yaşındayım. Eren Bayır ismim. Troll Gaming diye bir kanalım vardı. Onu kapattım. Ortak olarak bir kanal açmayı düşündük. Benim düşüncelerimi söyleyebilir miyim? Yani ne yapmak istediklerimi.
Söyle.
Benim yapmak istediklerim yani biraz oyun
Ya da dur bir dur. Herkes bir tanısın, ondan sonra sıra sıra söyleriz. Tamam. Eftel sen söyle.
Merhaba arkadaşlar, ben de Eftel, kanalın 3. ortağıyım.
Yani üçümüz de üçüncü ortak değiliz açıkçası yani.
ya ortak değiliz oğlum.
Söylemek gerekirse hani.
Kanalın üçümüzün.
Ya tamam işte kanalı, üçümüzün kanalı işte, 14 yaşındayım ben de. İşte kanalı büyütmek amacıyla her şeyi yapacağız yani size dair her şey.
Evet. Ben de Mehmet Eren. 13 yaşındayım. Yani daha çok grafik işleriyle falan uğraşıyorum işte, intro grafik işleriyle. Tabii bu video çekme programlarıyla da ilgim var. Yani Camtasia işte bu tarz programlarda bayağı yani iyiyim. Bayağı değil de iyiyim. Yani. Tamam. Eren sen söyleyecektin hani başta, söyle bakalım.
Ha, evet arkadaşlar. Benim bir düşüncem var. Biz yani bir tane de oyun kanalı kurmayı düşünüyoruz. O kanalda oyunlar oynayacağız. Minecraft olsun, Outlast olsun. Yani Outlast tek kişilik bir oyun olduğu için yan yana gelip oynamayı düşünüyoruz falan. Yani ben öyle bir şey düşünüyorum. Kanalda da benim de indirmeyle alakalı bazı şeylerle yapmayı düşünüyorum. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar.
Tamam.
Benim söyleyeceğim şey ya ben de bilgisayar hani yardım edeceğim hani böyle hani yardım kaldırma falan hani bir sürü şey yapacağım ama şu an anlatamam. Daha çok şey var aklımda.
Tamam. Ben de hemen bir söyleyeyim.
Bu kadar.
Kanalın genel bir durumundan bahsedeyim. Eren o daha çok oyun kanalına ağırlık verecek gibi. Öyle duruyor.
Ya ben bir de bu kanal Teknik Yardım kanalında oyun incelemesi de olacak.
Teknik yardımda değil de onu şey de yaparız. Neyse. Hemen söyleyeyim.
Neyse işte.
Teknik yardım kanalını kurduk ama hem çok yakın bir zamanda oyun kanalımızı kuracağız. Eftal ve ben teknik yardım kanalında biraz daha şey yapacağız işte.
Daha ağırlıklı.
Eftal, aynen. Eftal işte Windows hakkında şeyler verir. Ben de işte YouTube kanal fotoğrafı nasıl yapılır?
Grafik.
Videolar nasıl düzenlenir? Nasıl hızlandırılır? Bir programla, video çekme programıyla nasıl şey yapılır? Intro 3D intro nasıl yapılır? 2D intro nasıl yapılır? Böyle şeyleri göstereceğim. Yani güzel bir kanal olması dileğiyle yani elimizden geleni yapacağız.
Evet. Evet, bu konuşmamız bu kadar yeterli. Anlamış oldunuz ama daha çok düşüncemiz var arkadaşlar.
Evet. İleride de göreceksiniz zaten.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız.
Hoşçakalın.
Bay bay.